Merhaba, ben Kapu, ben bir karetta karettayım. Denizlerde yaşarım. Denizlerde yaşıyorum. Bazen göllerde, bazen nehirlerde. Ama en çok denizi seviyorum. Peki sen beni ne kadar tanıyorsun? Ben sert bir kabuk taşırım. Bu kabuk benim zırhım gibi. Düşünsene, dış tehlikelere karşı beni koruyor. Benim en sevdiğim şey nedir biliyor musun? Yüzmek. Su altında zarif zarif hareket ederim. Parçalarım yüzgeç gibi çalışır. Ben beslenmek için genellikle deniz yosunlarını, su bitkilerini tercih ederim. Burada benim yumurtalarımı bırakmam gerekiyordu. Ama insanlar atıklarını bırakmış. Ne yazık ki bazı insanlar çevreyi kirletiyor. Evet, buna üzülüyoruz. Denizlere atılan çöpler, özellikle plastikler bize zarar veriyor. Deniz bizim evimiz. Burada benim yumurtalarımı bırakmam gerekiyordu. Ama insanlar atıklarını bırakmış. Bakın, bir gemi petrol taşıyor ve denize sızdırıyor şu an. Olamaz. Çevre kirliliği nedeniyle benim neslim tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Lütfen doğayı kirletme. Eğer sen denizleri temiz tutarsan biz mutlu mutlu yaşarız. Unutma, benim adım Kapu. Ben suyun altındaki dostunum. Doğayı koru, kaplumbağaları sev.